Arkadaşlar selamlar, yeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlere HDR nasıl yapılır onu göstereyim hocam. Şu an HDR 120'deyim. Yani canlar şimdi şunu söyle, baştan söyleyeyim de abi. Ben bunu gösteriyorum. Ben de şu an çalışıyor bakın. 5070 ekran kartım var. Ryzen işlemcim var. Şu an bende sıkıntısız çalışıyor. Ben bu oyunu akıcıda oynamayı sevmediğim için böyle şeyleri arayıp bulup deniyorum. Şu an bir sıkıntı yok. Hocam bak gördüğünüz gibi 120 FPS Ultra HDR. Ha bozulur mu? Bozulmaz bilmiyorum. Bugüne kadar kullandıklarımızın hepsi çoğu bozuluyor hocam. Zaten bu linkler hani böyle Türkiye'den yapan yok arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bazı kanallar, bazı kişiler söylüyor ben kendim yaptım vesaire vesaire diye ama yani öyle bir şey yok hocam. Herkes yurt dışından geliyor bu konfigler. Bu bildiğiniz config arkadaşlar. Oyun ayarlarını değişiyorsunuz yani, anladınız mı? Config diye geçer. Yani ban atacağını sanmıyorum. Ben bu zamana kadar kullandım. Ban atmadı. Banlık bir durum yok çünkü. Hile vesaire kullanmıyor. Biz sadece oyunu HDR'ye alıyoruz. Anladınız mı? Değişen bir şey yok. Şimdi bunu da bir arkadaştan aldım. Kanal ismini unuttum valla. Olsa yoksa söylerdim. Bu çalışıyor düzgün şu anda. Yani bak 90, 120 yani o arada değişiyor hocam yani. Şu kalabalığa atlayalım bakalım düşecek mi şeyde. Gösteriyorum. Sonra sizde bozulduğu zaman gelip bana laf yapmayın, anladınız mı? Böyle, yoksa böyle şeyleri gösteresim gelmiyor. Haberiniz olsun. Çünkü ben elimden gelince insanlara yardımcı olmaya çalışan bir insanım. Anladın mı? O yüzden zaten gösteriyorum. Yoksa hocam hani farklı bir şeyim yok. Hassasiyetleri de zaten göstermiştim daha önce. Ya ben oyunu akıcı da sevmiyorum. Hiç sevmiyorum abi. Ya o kadar silahımız var. O kadar yükseltilmiş desenlerimiz var. Şimdi HDR'de böyle bir görseli görmek var. Bir de abi akıcıda görmek var. Biliyorsun akıcıda bir şey gözükmüyor. Şu an bak bir kararma oldu. Bu yoktu bak. Gördün? Bir bu var hocam bu. Bak demin yapmıyordu bunu. Kardeş. Hocam hiçbir şey görmüyorum. Hocam adamı görmedim ki. İlginç. Kapatıp açalım. Videoyu kesmeyeceğim. Görürsünüz buralarda. Güzeldi mi? Bunu yapıyor hocam. Bunu normalde de akıcıda da yapıyor ama bende. Ben onu anlamış değilim. Şöyle yapalım hocam. Kapatalım. Bir bakalım düzeliyor mu düzelmiyor mu? Yoksa videoyu iptal ederiz yani. Bunu bende akıcıda da yapıyor. Şu yeni gelen şey var ya. Yeni gelen mumya hocam. O mumyadan kaynaklı bence. Onda da yapıyor hala. Bilmiyorum. Değişik. Yani bu hata bende var yani genel olarak. Niye böyle yapmaya başladı anlamadım. Ya hocam oyuna çok güncelleme geliyor. Emülatör kısmına çok yatırım yapmıyorlar PUBG Mobile en iyi yani tarafı. Emülatör umursanmıyor işin açığı bana göre. Çünkü emülatöre herhangi bir yatırım, herhangi bir şey yok. Oyun yıllardır bug'lı, yıllardır sorunlu. Ve biz hala bu oyunu oynuyoruz abi. Vallahi bize helal olsun ya. Benim gibi <laughs> pes etmeden oynayan kardeşlerim helal olsun. Açılsın bir oyunumuz. Bakalım hocam yani ben şeffaf bir şekilde her şeyi gösteriyorum size. Şu an çalışıyor, anladın mı? Bak kapatıp oyunu açtığımız zaman da çalışıyor. Şöyle mücadeleye tekrar gelelim. Bakalım düzelmiş mi? Bu sorun sizde de varsa bana da söyleyin. Çözüm varsa ben de yaparım arkadaşlar. Sonuç olarak birbirimize yardımcı olmak için bu videolar çekiliyor. Hocam galiba düzelmedi. Bakayım. Yok. Lan durun oğlum ya. Yok düzelmiş tamam. FPS'imiz de yüksek.
Yani hocam şu görsel varken akıcıda oynamak çok mantıklı gelmiyor bana işin açığı. Baksana abi. Silahların efektlerini görüyoruz en azından. Yani iyi oluyor. Şu an düzeldi. Ya dediğim gibi o bug bende var. Ben bu akıcıda da yapıyor onu bana. Geçen gün ağaçlar yoktu.
Aç.
Enes Barkın.
Ağaçlar yoktu. Bilmiyorum. Peki bende sorun vardır. Onu anlamış değilim. Yeni ekran kartı da aldım. Hocam yani sistemim benim full artı full. Yani sistemle alakası yok. Kafanıza böyle yerleştirin. Hocam yani şu görsel efekt varken yani akıcıda oynamak çok işime gelmiyor benim. Haberiniz olsun. Dur kardeşim dur, sakin ol kral, sakin ol, tamam sensin. Oyuna girip çıktık, belli bir sıkıntı yok. Şimdi şeyi göstereyim nasıl yapılacağını. Çok basit zaten, zor. Zaten bilenler çoktan oho yaptı bile şu anda. Oyunu deniyor. Yani şunu hocam bak şu ayarlardan ayarlayalım. Bunu kapatalım ki şey yapmasın. Özelleştir. Verim diyelim. Tamam kapalı. Kapalı yani o ayarın gelmemesi lazım bize normalde. Şu an bir sıkıntı oldu mu? Olduysa beraber yaparız. Yok şu an bir sorun yok hocam. Bir arkadaşlar F9 diyorsunuz. Burası S dosyayı yani nasıl yükleyeceğini biliyorsunuzdur. Google'dan S dosya yazın iniyor. Sonra size verdiğim açıklamada olan bir link var hocam. Linki yazıyorsunuz. Burada sav dosyası geliyor. Girelim onu. Bu dosyayı alırsınız arkadaşlar. İndirirsiniz. Basit zaten. İndirdikten sonra S dosya olması lazım, haberiniz olsun. S dosyaya gelip abi şöyle Download'a gelirsiniz. Buraya gelecek arkadaşlar. Buradan kes dersiniz. Bak kopyala değil kes dersiniz. Unutmayın. Kes dedikten sonra hocam gelirsiniz. Dahili depolama, Android, Data, Tencent, Files, Shadow, Shadow Extra, Shadow Extra, Savet. Sonra arkadaşlar şurası. Sava Games'e geliyorsunuz ve yapıştırıyorsunuz. Tümüne uygula diyorsunuz. Ondan sonra oyunu açıyorsunuz. Daha da bir sıkıntı olacağını sanmıyorum ben. Bak şimdi yine kapatalım. O zaman aktif oluyor. Bazıları çalışmıyordu arkadaşlar. Ne oluyordu? Oyun sürekli atıyordu. Sürekli şey yapıyordu. Şimdi sürekli bir tane arkadaş vardı. İsmini vermeyeceğim şimdi. Sürekli bu taktikleri veriyor. Şimdi gördüm ki akıcıda oynuyor. Oğlum niye taktikleri veriyorsun o zaman? Yani çalışmayan şeyleri niye insanlara öneriyorsun ki, anlamadım yani. Bir dünya insan var arkadaş işte yani. Ben olanı anlatıyorum abi. O yüzden ister yapın ister yapmayın yani. Keyfi. O sizin bileceğiniz şey, anladın mı? Ultra HDR arkadaşlar 120. Şu an güzel. Ben 2-3 saat oldu bunu yükleyeli. Şu an güzel kullanıyorum. Yayınlarımı takip eden arkadaşlar ben genelde HDR oynamayı seviyorum oyunda. Bakalım bozulmuş mu? Önemli olan şu bozulmaması. Biliyorsunuz daha önceki şeylerde bozuluyordu kapatıp açıldığı zaman. Şu an bu güzel çalışıyor gibime geliyor hocam. Bak yani belli olur. Al dengeliye çekti. Niye? Bak hocam. Niye dengeliye çekti? Deneyelim. Oraya girdik diye mi dengeliye çekti? Ya da şuraya karışıp. Bunda şeyleri karıştırmamak lazım arkadaşlar. Tamam çok iyi. Biz de beraber yaparız. Bu ayarları karıştırmamak lazım abi. Yani bak şu an 120'ye çıktı. Yani sorunları beraber çözüyoruz arkadaşlar. Yani biz bu oyun için zaten bir cebelleşiyoruz hep beraber. <laughs> Bir daha deneyelim.
Bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu? Şimdi ben bunu yükledim. 200 saat oldu ve bir sıkıntı yaşamadım. Oyunu kapatıp açtım, oyunu kapatıp açtım. Çünkü kapatıp açınca gidiyordu canlar bu. Sıkıntı yoktu. Şu an niye böyle yaptı anlamadım. Hem size göstermiş olayım tekrardan. Böyle kes diyeceğiz hocam. Geri geleceğiz. Dahil yapımı, Android, Data. Buralardan ezberlemişsinizdir. Evet diyelim. Neredeydi? Save Games diyelim. Yapıştır diyelim. Tümünü uygula, üzerine yaz diyelim. Belki ya buraya girdin diye bozdu ya da o verimi ayarlayacaktım ya. Orada bir şey de bozdu. Şimdi kapatıp açalım. Çalışmıyorsa zaten çalışmıyorlar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Videoyu atmayız yani. Ben HDR'yi alırım diye gittim. Ekran kartı aldım, yine alamadık. Abi yok. Çay önemli arkadaşlar. Çay çok önemli. Şimdi açılsın. Diğer oyunlarda arkadaşlar çok güzel FPS'ler alıyorum mesela. CS'de 500, 600, 700 FPS'e kadar gider mesela. Oyunun en yükseklere 400-500'de oynuyorum şu an CSGO'yu. En yüksek grafiklerde. Şimdi hocam ya o ayara girdiğimiz için bozdu ya da bir şey yaptığımız için bozdu. Normalde ben kapatıp açtım kaç kere ki hani bozuyor mu diye. Bakacağız şimdi. Çalışıyor mu çalışıyor mu? Şu an HDR'ye aldı oyunu. Tamam şu an tamam bak şu an çalışıyor arkadaşlar. Ya dediğim gibi ya ayara girdik, o özelleştiri yaptık ya. Ya ondan sebep bozdu ya da diğer ayarlara girdiğim için ya bozdu. Bir şey de bozdu abi. Şimdi bakalım maça girsin, kapatıp açalım. Görün, ona göre yapın abi. Videoyu tam izlemeden yapmayın. Çünkü sıkıntı olmasın abi. Sonra uğraşmayın. Sonra da bana olmuyor olmuyor demeyin yani. Neyse o hocam. Çünkü ben arkadaşlar bu içerikleri hani çok kanalım sadece hani sadece bu içeriklere yönelmiyor, anladın mı? Ben elimden geldiğince hani insanlar da lazım oluyor çünkü bu. İnsanlara da yardımcı olma amacıyla çekiyorum bunu. Bulduğum şeyi. Sürekli güncelleme geldiği için de arkadaşlar sıkıntı oluyor bence. O bozuyor büyük ihtimal bunları. Ama sürekli güncelleme de bozacağını sanmıyorum. Bak yani öyle de düşünüyorum, öyle de düşünmüyorum. Çünkü daha önceden de kullandığımızda bozulmuyordu arkadaşlar. Bence ki şu an dosyalar sıkıntılı. Bak şu an bug mag yok. Şu an gayet iyi. 120 FPS. Şu an güzel abi, hoşuma gitti ya. Abi oyun böyle oynanır ya. Baksana abi. Şöyle oynamak varken niye akıcı? Şu an güzel hocam. Tamam şu an 120'de. Şöyle yapalım. Kapatıp açalım bakalım bozuluyor mu bozulmuyor mu? Önemli olan o hocam. Çünkü bizi oyundan atıyor oyun. Doğru mu? Oyundan atıyor. Şöyle tamamen kapatalım bir abi. Açık kalmasın. Kapat. Böyle açalım. Yani sizlerle beraber ben de deniyorum ki hani çünkü ben de seviyorum oynamayı böyle. Varsa bir sıkıntı arkadaşlar zaten videoyu atmam. Çünkü silahlarda efektlerimiz var, vurma efektlerimiz var vesaire var. Onlar hani yani görsel açısından ben oyunu seviyorum. Mesela CS'de var oynadığım her oyunu arkadaşlar. Ben hep yüksek grafiklerde oynuyorum. 10 FPS'im düşük olsun ama grafikler güzel olsun abi. Benim grafik hoşuma gidiyor. Hani sadece ben e-sporcu değiliz abi. Biz sadece FPS'e yönelelim. Ama FPS de önemli ama önemli olan benim için abi grafik. Sonuç olarak bu kadar skin, bu kadar desenimiz, bu kadar arabamız var. Görsel görmeyeceksek niye alıyoruz? Bakalım bozmuş mu? Bizim için önemli olan dediğim gibi bozmaması. Yani oyundan çünkü atma sorunu var. Bende var. Ben kendimce söylüyorum. Bende var oyuna atma sorunu. Bir anda zirvede özellikle bunu yapıyor. Yani atıyor. Şu an hocam bozmadı. Lobby HD'de, oyun Ultra HDR'de. Bir daha girelim abi.
Bakalım. Bozmuyorsa zaten videoyu izlemişsinizdir. Çünkü dediğim gibi önemli olan bizim burada arkadaşlar hani beraber yürümemiz, anladınız mı? Eğer benim bir hatam olur, sizin hatanız olur, anladın mı? Siz de bana burada yaptığım hatayı bana söyle, mesela söyleyen arkadaşlar, mesela şurada ben bu güvenlik duvarını kapatmayı bana bir arkadaş yorumda yazmış. Abi duvarı kapat bu tehdit korumasını. Oyun daha hızlı giriyor. Bak ben de sizden öğrendim, anladınız mı? Yani birbirimize yardımcı olalım. Hocam şu an bir sıkıntı yok. Şu an çalışıyor. Sizde çalışır mı? Çalışır bence diye düşünüyorum. Facebook bug'ı vardı arkadaşlar. Biliyor musunuz bilmiyorum da. O Facebook bug'ı önceden çok güzel çalışıyordu ve güncellemede falan hiçbir şeyde bozulmuyordu. O güzeldi. Şu an o kapalı. Şu an hocam gayet iyi bence, ben size söyleyeyim. Tertemiz abi. Kapatıp açtım. Yani daha kapatıp açmaya gerek yok diye düşünüyorum. Şu an iyi. Bence güzel. Siz de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yo, sizde de çalıştı mı çalışmadı mı bana söylerseniz ona göre bakarız. Başka bulursam başka atarım. Yani o videonun altına başka link koyarım arkadaşlar. Zaten yapmasını biliyorsunuz. O videonun altına başka link koyarım. Şu an bu çalışıyor. Ben bunu kullanacağım. Deneyeceğim. Dediğim gibi 200 saattir bende yüklü bu. Gayet iyi abi. Şu an bir sıkıntı görmüyorum ve oyun akıcıdan daha da akıcı. Benden bu kadar arkadaşlar. Bildiklerimi anlattım valla. Yani yapacak bir şey yok. İnşallah sizde de çalışır. Siz de rahat rahat oynarsınız. Bir de bende arkadaşlar akıcıda haritalar bug'lı. Harita bug'lı. Ondan sonra bilmem oyun renderlamıyor. Bir sıkıntı akıcı ama şu an mesela bunu yükledim. Şu an hiçbir sorun yok maşallah. İnşallah bozmadan böyle oynarız diye düşünüyorum. Bu videoda bu kadar olsun. Yanlışımız olduysa kusura bakmayın arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlarda buluşalım ki ben size yardımcı olurum. Siz bana yardımcı olacaksınız. Ultra HDR yapmayı gösterdik. Şu an güzel bak maşallah. 10 numara. Uğurcan bunu beğendi. <laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet.